Şimdi bir KOSGEB'imiz var, TÜBİTAK'ımız var, belli destekler veriyorsunuz, girişimcileri desteklemeye çalışıyorsunuz. Bu girişimciler bunun içinde belki sizler de bunlardan yararlanıyorsunuz, faydalanıyorsunuz. Bunları bir dengeye oturtmaya çalışıyor, belki bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çoğu da aslında başaramıyor. Eğer kalibre ekipleri yoksa veya ne yaptığını bilmiyorsa. Çünkü bir üçgeni kuruyoruz, kurmaya çalışıyoruz ama temellerini çok sağlam atmıyoruz. Herkesin aynı seviyede aynı şeyi anlayacağını beklemeye çalışıyoruz. Şimdi dediğim gibi başta bir korkak bir toplumumuz var. Yani çekingen bir, korkak demeyelim, çekingen bir toplumumuz var. Adım atmada çok endişeli davranıyor tabana yaygın kesim. İşte bizim rakamları verirsek 8.000 tane e-ticaretçi var. E-ticaret hosting paketi almış ve e-ticaretle ilgili bir deneyim geliştirmek istemiş. Bu paketlerin yazılım deneyimlerine bakarsanız open source birçok yazılımı bizde istediği gibi kurdurup sildirebiliyor. Ortalama 3.2 kez yazılım değiştirmiş. İşte open şeyi değiştirmiş, PrestaShop'u denemiş, oradan vazgeçmiş, Magento'yu denemiş, oradan vazgeçmiş, Pro Ticaret kurdurmuş gibi. Herhangi bir karar vermemiş. Bu daha sonra da aldığı hizmetten 3 ay sonra daha ürün eklemeden operasyondan vazgeçmiş. Dolayısıyla girişimci dahi olamamış. Fakat aradan sıyrılan da bir iki tane müşterimiz oluyor. Kendini bu işi nasıl yaparıma adıyor. Hiçbir şey bilmiyor, hiçbir fikri yok. O Arda Bey'in ilk sunumda o cahil cesaret dediği bizi arıyor, soruyor. Biz bundan rahatsız olmuyoruz. Bize ekstra operasyon yükü çıkarıyor. Bizim için dert demiyoruz. Teknik anlamda elimizden geldiğince ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Entegrasyonu nasıl yapacağını, teknik tarafta neler gerektiğini söylemeye çalışıyoruz. Pek tabii iş modeline veya yapacağı şeye karar veremeyiz ama teknik tarafta en azından elini güçlendireceğiz. Yani biz bundan bu kadar bir ücret aldık ve daha sonra bir destek paketi satmadık. Bu bize ayrıyeten bir operasyon maliyeti gibi hiçbir şey düşünmüyoruz. Çünkü gerçekten yeni yeni olgunlaşan bir şey, yeni bir ekosistem ve ilişki derinliğiyle bizim bu müşterilerin kalıcı müşteriye ve daha sonra da daha yüksek ürünlere geçebileceğine inandığımız bir stratejimiz var. Bu yüzden sürekli destekliyoruz. Biraz karışık ve dağınık anlatıyorum, lütfen kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi işin özünde bizim girişimcilerden gördüğümüz şey şu. Biz burada da sponsorluğumuz kapsamında hani bizimle bir deneyim geliştirmek istersiniz diye bir kupon kodu dağıtıyoruz. Bunu yine sizin profiliniz için söylemiyorum ama siz insanlara gel bu işi yap, sana da bu noktada destek verebiliriz en azından altyapı tarafında. İnsanlar herhangi bir maliyete girmedikleri iş için emek sarf etmiyorlar. Yani biz birkaç üniversitede bunu denedik. Üniversite öğrencileriyle şunu dedik, gelin kendi işinizi yapın, bilgisayar mühendisleri veya başka profiller. Size bir sunucu tahsis edelim. Her biriniz için. Bize projenizi söylemenize de gerek yok. Ben bir sunucu talep ediyorum. Burada da bir iş yapacağım deyin. Biz bunları tamamen ücretsiz size tahsis edelim dedik. İnanın belki bizden dolayı, belki onlardan dolayı hiçbiri yürüyebilen bir iş yapmadı. Yani Hiçbir şey canlıya geçirmedi. <clears throat> Daha sonra bunların birkaçıyla feedback almak anlamında görüştük. Neden hem talep ettiniz, çünkü biz size hani hepiniz bunu alın diye bir şey dağıtmadık. Bize bir taleple geldiniz. Biz bu talebin karşılığında size bir altyapı tedarik ettik. Fakat bunun üzerinde herhangi bir aksiyon almadınız. Neden yapmadınız dediğimizde yani işte iyi bir fikir gibi geldi ama işte kız arkadaşımla buluşmam gerekiyordu. Çok yoğundum. Finallerim vardı. Daha sonra yapacağım, kesin yapacağım ama okul çok vaktim alıyor gibi şeyler var. Biraz motivasyon kaybımız var. Dolayısıyla şunu görüyoruz biz. Ben birkaç seminerde aslında, bu arada kayıt var ya, çok dikkatli konuşuyorum. İsim vermemeye özellikle dikkat ediyorum. Birkaç seminerde duyduğum şey vardı. Yani gerçekten başarılı girişimciler şunu söylüyorlar. Girişimcilik öğretilebilen bir şey değil, sizin doğanızda olan, doğduğunuzda sizinle birlikte gelen bir şey diyorlar. Ben çok inanmıyorum buna. Çünkü yani doğuyor böyle bakıp bebeğe, bu kesin girişimci olur, bunu ayrı bir küveze koyun demiyorlar. Yani bence her şey öğretilebilir, her şey öğrenilebilir. Çoğu şey belki öğrenilebilir. Çünkü bugün işte MIT'ye bakın, yurt dışından örnek veriyorum belki. İşte MIT'ye bakın, Gillette firmasını çıkartan bir üniversite. Stanford'a bakın, zannediyorum P&G'nin kurucularının mezun olduğu bir üniversite. Veya işte gidiyorsunuz Harvard'a bakıyorsunuz, Facebook çıkıyor karşınıza vesaire. Türkiye'de kaç tane örnek verebiliriz çok bilmiyorum, araştırmadım. Ama bazı üniversitelerin belki buranın da vardır. İşte benim bildiğim, zannediyorum Özyeğin'in böyle çabaları var. Belki buraların da vardır ama dediğim o ilk başta kurguladığım o üniversite, sanayi, devlet üçgeninde biz hep bu üçgeni kuramamanın bedelini ödüyoruz. Yani bir üniversite öğrencisi, yine çoğu üniversiteye tenzih ediyorum, bazılarında en azından benim yaşadığım tecrübelerde veya paylaşılan tecrübelerde gördüğüm şey vardı. İşte bir sınav kağıdınız var, güvendiğiniz bir sınav kağıdı, hocanıza gittiğinizde sınav kağıdına bakarım ama puanını kırarım veya sen buna dilekçeyle bakabilirsin veya ben bu kağıda bakmam, sen benim notuma itiraz mı ediyorsun diye hep bir otoriteyle aranızdaki mesafeyi açıyordu. O güç mesafesini açıyordu. Biliyorsunuz sosyolojide o dediğimiz güç mesafesi, otoriteye bireyin ne kadar uzaklaştığı ile ilgili çok yüksek bir değerimiz var bizim. Yani sürekli buraya bakıp kendi önümüzü kesiyoruz gibi geliyor. Bu anlattığım tecrübeler de en azından bizim perspektifimizden görünen iş de bu odakta can buluyor. Hep bir mesafemiz var. Veya mesafemiz olmasa da mesafeyi bir şekilde açmış bir özgüven yüklü gelen arkadaş da ben sahibinden com yapmak istiyorum. Şimdi yani bunun çok bir mantığı yok. İşte en son aslında en son parlak fikir şuydu. Bunu paylaşmamda bir sakınca yok çünkü sahibinden bunun önünü kesti. Bir arkadaş geldi şunu dedi. Ben dedi sahibinden com yapacağım, mobilde yapacağım. Çok acayip bir fikrim var dedi. Nedir dedi fikrin? Sahibinden ne dedi? Fotoğrafını çektim mesela. Arabamı ne zaman satıyorum dedi. Arabayı yıkıyorum dedi. O anda fotoğrafını çekeceğim, hemen yükleyeceğim, satış yapacağım. Yok dedi. Mobil uygulaması bunu desteklemiyor dedi. Harika bir fikir dedi. 2 hafta önce zannedersem sahibinden mobil uygulamasını değiştirdi. Ve artık bu özelliği kendi bünyesine de kattı. İşte böylesi var. Yani internet bir lider kabul ediyor. Biz onu çok göremiyoruz. Çünkü biz bakıyoruz, evet başarılı bir model, bu bizim için de tutar diyoruz. Yani yemek sepetiyle aynı işi yapan ikinci bir yemek sepetinin bence hiç şansı yok.
Bilmiyorum, bana itiraz edebilirsiniz belki ama bir farklılığınızın olması lazım. Veya işte yemek sepetinden gidelim bir örnek daha, işte aramızda konuştuğumuz bir şeydi ya. Diyet yapan adamlara sadece diyetle ilgili bir şey yapalım. Hani böyle bir yemek sepeti olsun dediğinizde de şunu görmeniz lazım. Yemek sepeti diyetle ilgili özel bölümü açtığı zaman yine sizin bir şansınız yok. Çünkü pazarı drive ediyor. Yani kullanıcı tarafında hem işletme tarafında drive ediyor. Bazı riskler taşıyorsunuz. Yani bunlarla rekabet etme şansınız çok yok. Ama biz hep bu perspektiften bakıyoruz. En azından bizim müşterimiz bize bu feedbacklerle dönüyor. Dolayısıyla çok başarılı dinamikler oluşmuyor. Ben burada size çok belki faydalı olacak bir şey söylemedim ama sizin altınızdaki taban veya bizim coğrafyamız girişimciyi nasıl üretiyor, oradaki yeşermeler nasıl, onu görmeniz adına belki bir faydam olmuştur. Bu konuşmanın o minvali oluşmuştur.